Yalnız ciddi soğuk. Sen böyle tek başına gibi takılacaksan ben gidip evde yiyeyim kokoreçimi.
Ben buraya hep yalnız gelirim zaten.
Bir kokoreç ısmarlayanım yok diyorsun ha?
Evet. Pek kimse sokulmak istemez bana.
E biliyorsun işte sıkıntıyı. Niye iteliyorsun insanları?
Biliyorum ben, biliyorum neden bahsettiğini. Hastaneden değil mi? Volkanlarla neden çorbacıya gitmedim falan filan işte.
Lafın gelişi dedim ben onu.
Biliyorum. Doğru soru aslında biliyor musun? Bugün onu düşündüm yani ben de. Hani bugün hastanede yanıma geldin ya. Başka biri gelse gıcık olurdum biliyor musun? Sinir olurdum yani. Ama sana olmadım. Böyle kendi kendime konuşuyormuş gibi dışımdan söyledim. Yalnızmış gibi. Allah Allah. Harbi ya.
Bana,
Yüksel Bey, bir şey mi istediniz?
bana,
Kızınız mı?
bana
Sizinle gelen hanımefendi.
yaşıyor mu?
İyi, oldukça iyi.
Doğru söyle.
Gerçekten, hatta sizden daha iyi durumda.
Allah'a şükürler olsun.
Anneciğim. Hadi bak sadece dudaklarını ıslatacak kadarmış.
Tamam tamam tamam. Hastaneden ne zaman çıkaracaklar beni?
Yarın normal odaya alacaklarmış.
Yok yok. Aa, yok. Hastaneden bir an önce çıkmam lazım benim Aylin.
O ne demek anne?
Yüksel'i bir daha göremem ben. Başka bir hastaneye taşısınlar beni.
Anne olmaz öyle şey.
Bakamam ben bir daha yüzüne Yüksel'in.
Anne kim o adam? Ne oluyor? Ne zaman söyleyeceksin bana lütfen?
Sen kan mı verdin ona?
Yani evet bir ara kötüleşti durumu ameliyatta.
Canım kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.